Herkese merhaba. Size genel olarak 4x2, 4x4 bu kamyonetlerin MTV'si, motor taşıtlar vergisi, KDV kullanımı, aynı zamanda o şehir arası, şehir içi hız limitleri, onlarla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Genelde çünkü bunlarla ilgili pek YouTube'da veya bayiler dışında bilgi bulunmuyor. Öncelikle vizesinden bahsetmek istiyorum. Her sene vizeye girmesi gerekiyor bu aracımızın, ticari araç olduğu için. Ve özellikle yeni alımlarda en dikkat edilmesi gereken konu araç vize tarihi bir yıl fakat üretim tarihinden itibaren bir yıl. Yani araç Mart'ta üretildi ama Haziran'da satıldı diyelim. Bir sonraki yılın Mart ayında vizeye girmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu şöyle bir şey de olabiliyor. Bu ailenin elinde bir önceki yıldan kalmış araç oluyor. Bu sefer de belki vize tarihi çok yakın olabiliyor. Vize tarihi geçmiş bile olabiliyor. Yani tescil yapıldıktan sonra vizeye gitmesi gerekebiliyor. Buna dikkat etmek gerekebilir. Bununla ilgili bilginiz olsun isterim. Aracın motorlu taşıtlar vergisi 4x2 ise herhangi bir şeye bakılmıyor. Sabit, tek bir tutar var. Mesela bu sene için 6 aylık vergisi 1141 TL 4x2'lerin. Önümüzdeki sene tabii ki enflasyon oranı da artacaktır. Eğer 4x4 olursa aracın motor hacmine bakılıyor. Motor hacmi kaç cc ise, örnek veriyorum 2000 ile 2500 cc arası bir dilimde, 2000 cc altı bir dilim, işte 2500 cc ve üstü 3000'e kadar ayrı bir dilim, 3000 üstü ayrı bir dilim. 4x4'lerin bu şekilde olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bu sene için yine 4x4 Invisible için 4585 TL aracın motorlu taşıtlar vergisi. Araç ticari araç olduğu için hız limitlerinden bahsedeyim size. Şehir içinde 50 kilometre. Bölünmüş yollarda, yani bölünmüş diyemeyeyim pardon, bir gidiş bir geliş olan çift şeritli yollarda 80 kilometre, bölünmüş yollarda 85 kilometre, otobanda da 95 kilometre hız limiti var. Burada tabii %10 payınız, onu hesaplamadan söylüyorum. Yine aracın, bu araçlar malum tercih edenler KDV'sini kullanmak üzere de tercih ediyorlar. Orada da dikkat edilmesi gereken konu şöyle bir muhasebesel hesap var. Aracın dingil uzunluğu, iki teker arası uzunluğu, dingil mesafesinin yarısı Kasa uzunluğundan kısa olması gerekiyor. Eğer bu hesap uyuyorsa aracın KDV %18 KDV'sini direkt muhasebeleştirebiliyorsunuz. Eğer araç tek kabinli ise böyle bir hesaba gerek yok. Eğer çift kabin ise, hatta bu hesabı şöyle de söyleyebilirim. Aracın kasa uzunluğu dingil mesafesinin yarısından fazla olması gerekiyor. Bu aynı zamanda şeyler için de geçerli. Araç işte Hilux değil de bizim yeni çıkan modelimiz ProAce ise bu araç mesela koltuklu, 5 kişi oturabiliyor. Arka sırada koltuğu var. Arkadaki bagaj alanı küçük olduğu için bunun KDV'sini kullanamıyorsunuz. Çünkü oradaki dingil mesafesinin yarısından daha küçük oluyor oradaki kalan. O yüzden o tip araçlarda eğer van tarzıysa, yani koltuksuzsa o zaman kasa alanı, yani yükleme alanı büyük olduğu için o hesaba da uyuyor ve KDV'sini kullanabiliyorsunuz. Yine bu araçlarla alakalı İstanbul'da işte köprüden geçip geçmeme durumu var. Onunla ilgili, yani Bodrum yöresiyle alakalı çok bilgim yok ama yine de bir sordum. Belediyenin kararlarına bağlı olarak da değişebiliyormuş. Yani o durumu biraz güncel takip etmek gerekiyor. Güncel öğrenmeniz gerekiyor. Eğer yaşadığınız şehir İstanbul veya o tarafa gidiyorsanız bir önden bilgi alıp gitmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda bu araçların yine şöyle bir önemli bir konusu da var. Eğer aracı şahsınız adına alırsanız orada kullanımla alakalı kendi eşyalarınızı taşıyabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama bir başkasının eşyasını bu araçla kasa yükleyip taşırsanız ve bununla ilgili denetlemeye girerseniz trafik denetimine sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şahsınız adına alıyorsunuz, iş yeriniz var. O zaman bunu kullanım amacı seçiliyor tescil sırasında. Ticari seçip gerekli K belgesini ve aracı adına K belgelerini ve SRC belgesiyle kullanırsanız o zaman bir şey taşımanız mümkün. Eğer aracı şirket adına alıyorsanız, Limited veya AŞ, o zaman kesinlikle bu seçme şansı yok. Araca K belgesi almanız lazım. Niteliğine göre bu arada K1, K2, K3 ve kullanan kişinin de kesinlikle SRC belgesi olması lazım. Bununla ilgili sıkıntı yaşamamak adına dikkat etmenizi öneririm. Çünkü bir denetimde ciddi cezası var bu işin. Yani şirket adına alıp bir şey taşımıyor olsanız bile eğer SRC belgeniz yoksa ceza yiyebilirsiniz. Bu da dikkat etmeniz gereken önemli bir husus. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için.